Namazın huşu ile eda edilmesi çok önemli. İnsan varlığın en eksiksizidir. Din de dinlerin en eksiksizidir, en tamamıdır. Namaz da din içinde, hususiyle İslam dini içinde ibadetlerin en tamamı, en mükemmeli. Denebilir ki kamil insanın kamil ibadetidir namaz. Onun için hemen inanmaya ait esasların arkasından namaz gelir. Biz başkaları için öyle düşünmesek bile fakat sahabi kendi aralarında namaz kılmayan neredeyse kafir derdik diyor yani. Ve bir hadis-i şerifin yorumu da bir ölçüde onu gösterir. İnsanla iman arasındaki fark namazdır denir. El fark beynel abdi vel küfr terküs salah evis salah. Bu açıdan namaz çok önemli. Bu mükemmel yaratığın insanın, yani kusursuz yaratık olan insanın Allah'a açılmaya, varlığı yorumlamaya, işte bildiğiniz gibi fenlerle, değişik ilimlerle kainatı hallac etmeye müsait yaratılan insanın tabiatına en uygun ibadet namazdır. Bu mahiyetindeki mükemmeliyeti namaz gibi kulluktaki mükemmeliyetle bir araya getirir, kesiştirir. O Allah'ın aradığı da insanda budur. Onun için Kur'an'da pek çok ayette olduğu gibi Müminun suresinde de "Kad eflehel müminun ellezîne hum fî salâtihim khâşiûn" buyrulur. <clears throat> Namazı huşu içinde eda edenler kurtuldu denir. Her şeyden mefhumu muhalif hukuki tabir, mefhum muhalif çıkarmak doğru değildir. O mefhum muhalefetin şartları vardır. Fakat mefhum muhalefete gidilecek olursa burada namazı huşu içinde eda etmeyenler de kurtulamadılar şeklinde bir yorum çıkabilir burada. Biz öyle bir yoruma şey yapmasak bile, <clears throat> eğilim, temayül göstermesek bile, fakat ihtimal dahilindedir o da. Bu bakımdan namazı aç bir insanın yemek yemeyi duyması gibi, susuz bir insanın su içerken onu duyması gibi ve havasızlıktan sıkışmış bir insanın ferah feza bir zeminde, bir atmosferde havayı ciğerlerine çekmesi, sindirmesini duyması gibi duyarak eda etmesi esastır. Namaz verilip veriştirilecek bir şey değildir. O hususi kendisine bir vaktin ayrılması, Evvela bir konsantrasyondan geçilmesi ki farz namaza giderken zaten farz namaz yolunda karşımıza çıkan her şey bu konsantrasyondan kesitlerdir. Mesela abdest alırsınız. Hani var böyle yeni modern yorumcular, işte vücuttaki kinetik enerji, dengeleme filan, suyla onu dışarıya atma ve böylece kendinizi bulma diyebilirsiniz. Bundan başlıyor da minarelerde Ruhi Revani Muhammed'i şehval açınca siz ayrı bir teveccühe giriyorsunuz, orada bir duyuyorsunuz. Camiye geliyorsunuz namaz öncesi sizin ifadenizle bazı dualar duyuyorsunuz orada, müezzinden bir name duyuyorsunuz, imamdan bir sesleniş, nafile namaz, sünnet kılıyorsunuz, haydi ihlaslar okunuyor. Bütün bunlar farzda sizin konsantrasyonunuz için bir yoldur, yani uğranılacak bir yol. Farza gelince insan tam dolmuş olacak, yani bir nemin çiğ noktasına ulaşıp yağmur haline gelmesi gibi şıppadacık aşağıya düşecek artık gönlünüz, yüreğiniz. Bu açıdan öyle anlaşılıyor ki, yani bir taraftan <clears throat> namaz öncesi davranışlar insanı namaza hazırlarken mükellefiyetinden başlayarak, diğer taraftan da her şey huşu etrafında bir dantela gibi örülüyor adeta. Her şey bizi huşuğa, namazda iç derinliğine, Allah'ı duymaya ve onu sürekli mülahaza ile o namazı eda etmeye çağırıyor. Esası bu. Bu eskilerin ifadesiyle ideal kelimesi, mefkure kelimesi tam karşılamasa bile bunları, ideal ve mefkurenin yerinde Üstad da kullanıyor o tabiri, gayeyi hayal diyor. Hayalinizde yakalayacağınız ufuk demektir. İşte namazın bu ölçüde, bu derinlikte böyle duyarak kılınması namaz adına gayeyi hayal ise şayet, bunu elde etmek için daha önce yaptığımız bu şeyler de onu gerçekleştirebilecek stratejiler denebilir. Kaba bir tabir olacak ama yine belli gayeleri gerçekleştirmede ortaya konan politikalar olduğu gibi bunlar da o kamil namazı tahakkuk ettirmede politikalar demek yani. Esas değil bunlar. Yani ne ezan esas, ne abdest esas, ne o nafile namazlar, ne müezzin ihlas okuması esas. Fakat bunlar fıkıh ifadesiyle cebren lin noksan, yani oradaki eksikliği gidermeye matuf. Varlığın en kamili olan insan nasıl eksiksiz, ahseni takvime mazhar, ibadeti de kendine yakışır olmalı.
Şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Mesela boyu, posu, endamı, insanın hendesesi hayran uyarıcı, hayranlık uyarıcıdır yani. Ve bunu o Greklerin, Romaların dehaları çok iyi kavramıştır. Tevhidle yönelemediğinden dolayı heykel ve resim şeklinde zuhur etmiştir. Çok ciddi hayranlık duyarlar. Gerçekten insan heykeli hayranlık duyulabilecek bir varlıktır. Hep fakir arz etmişimdir yani. Allah'ın kendinden başka birine secde etme müsaadesi olsaydı ben insanlara secde edilmeli derdim. Zaten bu espri meleklerin, ruhanilerin Hazreti Adem'e secdesinde de var. Anlayacaksınız. Çok mükemmeldir. Dış yapısı nasıl mükemmel, fiziki nasıl mükemmel, ruh enginliği de o kadar mükemmeldir. Düşünün ki insandan başka Allah'a o ölçüde yaklaşacak başka bir varlık yok. Hatta melekler bile. Oysa ki mahiyetleri nur, her şeyleri nurani ama yine insan hızında ve insan ulaştığı yere ulaşamıyor melekler. Avamından avamı nasıl eftal eylemiş Allah diyor. <clears throat> Biz gibi avam, meleklerin avamından faziletli olduğumuz gibi insanın havası, Efendimiz gibi kimseler de onların haslarından, önde gelenlerinden ileridir. Onun için Cibril Miraç'ta yolda kalmış, Efendimiz yürümüştür. Yürü top senin, çevkan senin diyor Süleyman Çelebi bugün. <coughs> Şimdi böyle mükemmel bir varlığın iç ve dış yapısı itibariyle kendini Allah'a yaklaştıracak veya gerçekten onun insan olmasının ifadesi olan namaz hakikaten ciddi bir iç derinlikle eda edilmeli ki kardeşimizin sorusu o mevzuda o işi tam öyle eda edememe endişesinden kaynaklanıyordu. Ancak zannediyorum ben çok az insana bu böyle gayeyi hayal haline getirildikten sonra namazı ölçüde mükemmel eda etme müyesser olabilmiştir. Çok az insana. Çünkü izafidir o şey. Yani falan falandan mükemmel namazı eda ediyor. Başını yere koyuyor, kaldırmayı düşünmüyor bir daha. Namaza kendisini salınca adeta bir gül bahçesine kendini salmış gibi hissediyor filan. Ama bunun üstünde öylesi var ki cennet yamaçlarında dolaşıyor gibi salıyor. Öylesi var ki Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede ediyor gibi sallıyor. Öylesi var ki ruhanilerin önünde izafi. Onun için o huşu'u en mükemmel şekilde bulma da bizde hep bir gaye olarak kalıyor. Fakat herkes istidadının müsait olduğu ölçüde ki herkesin istidadına vabestedir asar-ı feyzi Türk manzum atasözlerindendir. Herkesin istidadına vabestedir asar-ı feyzi demek. Herkes ne kadar feyze mazhar olacak, ne kadar istidadı kabiliyeti varsa o kadar olacak. İkinci mısra da şudur buna. Ef, Ebri Nisan'dan ef isem sadef dürdane kapar. Nisan yağmurun yılanlar için zehir olurmuş, denizin dibindeki mercanlar için de sadef olurmuş veya işte dürdane olurmuş bunlar içinde. İnci olurmuş. Şimdi namaz da biraz öyle, işte istidada, konsantrasyondaki derinliğe, ilk sebepleri şartlar yerine getirmeye vabestedir. Ama bence hani hangi seviyede huzur, huşu yakalanırsa yakalansın, bazen su içmeyi duyma gibi, bazen yemek yemeyi duyma gibi, bazen yorgun argın bir insanın oturup bir yerde dinlenmeyi duyması gibi, bazen bir insanın havayı, bu ormanın içinde havayı ciğerlerine sindirip duyması gibi duyabilir. Bunlar derece derecedir. Bazen de tasavvurlarımızı aşar. Ama insanın hayalinde hep en mükemmeli yakalama vardır. Kendine göre yakalama vardır. Yani ben eğer bu heykelde yaratılmışsam bir partal elbiseyi sırtıma alıp geçirmem, beni bu hendesede yaratan zata karşı saygısızlık olur. Allah nimetinin eserini insanın üzerinde görmek ister. O mükemmel hendeseyi bozmaya kimsenin hakkı yoktur. Bakın, bir de o insanın iç mükemmelliği var. Öyle hidaç diyor hadis-i şerifte, namazın zayi olması, kırık dökük filan eda edilmesi, baştan savma, aradan çıkarma mülahazalarıyla eda edilmesi çok da öyle maddi manevi bu mükemmel yapıya uygun bir ibadet değildir. Onun için iradi sürekli insan o mükemmeli yakalamaya çalışmalı. Ama her zaman o mükemmeli yakalamaya çalışamayabiliriz. Niyetlerimiz mükemmelin peşindeyse her şeye rağmen yakalayamadığımız takdirde biz niyetimizde hedeflediğimiz şeyi yakalarız. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Şimdi sizin sorunuzun cevabına geliyor mesele yani. Evet doğru, o mükemmel eda edilmeli. Ama ben bir taraftan bunca konsantrasyon vesilelerini değerlendirdiğim halde tam bir içli dışlı olamadım yani. Nedense çok zorladım. Göbeğimi çatlattım. Bir diğer içinde bulunduğum ortam buna müsait değil. Bu sadece orada sizin işiniz açısından değil de burada namaza durursunuz. Çocuklar gelir omuzlarınıza binerler sizin yani. Bu Allah Resulüne de yapıyorlardı. Orada bir gürültü olabilir. Şurada vasıta gürültüsü olabilir. Başka bir şey olabilir. Ama siz niyetinizde halis idiniz. O zirvedeki namaza talip idiniz. O yoldasınız siz. Fakat araya giren bazı şeyler beklemediğiniz halde bu defa sizin huzurunuzun, huşuğunuzun bir kısmını aldı götürdü. Fakat siz niyetinizdeki mükemmeli yakalamış sayılırsınız. Ve matlub olan da odur. Şimdi bir yanı. Şimdi bu açıdan o türlü antrenmanlar veya işte daha başka şeyler veya başınızdaki kayyım gibi adamlar Acaba bizi gördüler mi, görmediler mi, görürlerse ne derler, namazda gelir bunlar, girer içinize, hep bunları düşünürsünüz. Cemal Hoca'nın mülazasıyla gördü namazı, görmedi namazı, gördü namazı, görmedi namazı. Dermiş ki akşam rahmetli kürsüde bey sabah evden çıkarken Ramazan-ı Şerif'te yenge sorar, efendi akşama ne pişireyim? O da umurunda mı? Sahurun yemeği midesini doldurmuş. Çıkarken hiç aldırmaz. E madem efendi bir şey söylemiyorsun ben de pide pişireyim der. İftara doğru ikindi namazında namaza dururken açlık beyne vurur. Bu defa kafasına takılır. Acaba peynirli miydi, kıymalı mıydı, peynirli bir. Hoca diyor, cemaat biliyor musunuz kaç çeşit namaz vardır? Tabi cevap olmayınca peynirli namaz, kıymalı namaz diyor. Şimdi bizimki de gördü namazı, görmedi namazı yani. Bunlar girer. Fakat bunlar bize aşan mevzulardır. Beşeriyetimizden kaynaklanan mevzu. Herkesin kendi o iş durumu akar gelir bir yönüyle. Namazın önüne geçer, perde olur. Sürekli insan hep bir bu buğunun berisinde kalır. Düşünün Hazreti Ömer gibi sema ile irtibatı olan bir insan namaz kılarken şaşırıyor, üç kılıyor yani namazı. Sonra diyorlar Emir el Müminin. Diyor ki vallahi ne yapayım, Irak'a asker gönderiyordum. Evet. Şimdi bu iş meselesi yani sizin sporunuz, sizin antrenmanınız, başkasının başka şeyi, bir savcının çözemediği bir işte iddianame hazırlarken filan bir ukde, bir müminse acaba kötülük mü yapıyorum, bir şakî ise şayet acaba onu af yolunu mu intihap ediyorum, zaaflarım burada kanunları yorumlamada beni yanlış şeye mi sevk ediyor gibi şeyler. Bütün bunların hepsi daha başka şeyler, çözülemeyen problemler, gayleler, insanı aşan şeyler akar gelir hep. Bir buğu gibi insanın ruhunu sarar. İnsan görmesi gerekli olan şeyi net göremez artık yani bu var. İşte bu türlü yerlerde bu boşlukları biz niyetimizdeki dolulukla aşabiliriz ancak. Neye dilbeste olmuş, gönül bağlamıştık ondan. Bu açıdan da zannediyorum en pahalı namaz böyle ağır şartlar altında eda edilen namazdır. Huzur sağdan soldan gelen bir kısım şeylerle gerçi deliniyor ama fakat bir diğer taraftan da işte yirmi dört saat, belki o yirmi dört saatin içine ruh gibi, mana gibi sızıyor, sirayet ediyor namaz. Ve siz değişik endişelerle hep onu eda ediyor, duyuyorsunuz namazı. Yani namaz kıldığınızın farkında oluyorsunuz.